Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımda sizlerle Aktüel'den almış olduğum ürünleri hep birlikte inceleyeceğiz. Ben arkadaşlar Aktüel'den çok alışveriş yapıyorum. Tencere, tava, mutfak eşyaları, işte halıdır, kilimdir, çeyiz ürünleri falan alışverişleri bayağı oluyor. Bunları da sizlerle böyle incelemek istiyorum. Hani araştırmak isterseniz böyle size bilgi amaçlı paylaşmak istiyorum. Şimdi bu perşembe günü A yüz bir'den almış olduğum dört metrekare ve iki metrekarelik böyle lastikli halılarımı paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu dört metrekare olan halım. Şöyle sütlü kahve tonları. Ben şeklini çok beğendim. İlk defa alacaktım. Ee, hani böyle lastiklerinde falan yırtılma, dökülme olur mu, dikişlerine yırtık olur mu diye çok araştırma yaptım, kullanan var mı diye ve bir video falan bulamadım. Ve böyle sizinle artık aktüel ürünlerini, ürünlerini incelemek istiyorum. Böyle arkadaşlar ucunda saçakları var. Tabii ben bunu sizlerle paylaşmadan önce güzel bir yıkadım. Yıkaması o kadar rahat ki iyi ki de almışım. Zaten kaloriferli evler için çok kalın olmasına gerek yok. Gayet kullanışlı. Şöyle hemen arka yüzeyine bakalım. Böyle e, lastikleri bakın şu şekilde yanaştırayım. Siyah siyah. Bu siyah olması sizi bir şüpheye düşürmesin. Hmm, dökülmüyor. Bakın o kadar da yıkadım. Hiçbir şekilde böyle şey olmadı. Ne dikişlerinde atma oldu, ne de lastiklerinde dökülme oldu. Gayet de sıkı yapışıyor. Bu dört metrekare olan halım şöyle gayet de kanepelerin dibine kadar girmiş. Böyle kışın e, temizlik açısından da hani sürekli yıkayamayacağım için makineye atın arkadaşlar. on kiloluk makineniz varsa atın, kullanın. Bu da iki metrekare olan halım. O da aynı şekilde böyle uçlarında saçaklar var. Şekli de benim çok hoşuma gitti. Böyle deseni çok güzel. Rengi biraz açık. Evet, çocuklar için belki biraz kullanışsız olabilir ama çok güzel. Ama leke konusunda da bugün arkadaşlar sabah oğlum yemekten az bir şey böyle yağlı salçalı bir, bir kaşık kadar döktü. İnanın az bir şey deterjanlı bir bezle silmemle hemen çıktı. Dediğim gibi hemen banyoda leğene de koyup yıkayabilirsiniz. Makinede de yıkayabilirsiniz. Gayet kullanışlı. İlk defa aldım. Gayet de üründen memnun kaldım. Sizler de alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. E, yalnız komşularımdan şunu da duydum arkadaşlar. Mavi desenli almıştı bir arkadaşım. Onu yıkadıktan sonra bir bölümünde farklı bir renk oluşmuş. Böyle ortadan bu tarafı koyu, bu tarafı açık olmuş. Bakın ben yıkadım. Hiçbir şekilde bir sorun yok. Deterjanı da fazlaca kullandım yani yıkarken. Hiçbir şekilde renginde falan bir sorun olmadı. Gayet de memnun kaldım. Şöyle sizlerle paylaşayım. Bakın gayet kullanışlı, güzel. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Kanalıma yeniden böyle e, beni destekleme, desteklemek amaçlı abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizlere bir faydam olabildiyse ne mutlu bana. İyi günler arkadaşlar.